Merhaba sevgili dostlar. Ben Erhan Çelikel. Bugün yirmi bir Ağustos iki bin yirmi iki. Arılığımızdayız. Evet, görmüş olduğunuz gibi arılarımız bir kaynak bul-, bulmuş. Sarı sarı mısır poleni getiriyorlar. Köyün, benim arılığın arka tarafında ufak bir tarlaya mısır ekildi. Ve o mısırdan güzel sarı polen getiriyorlar. Bu da benim için iyi bir şey. Çünkü polen demek yavru demek ve bu mevsimdeki yavru da kış yavrusu demek. Aralıktayız. Rutin kontrollerimizi yapıyoruz. Burada anası çıkmış olan bir kovanımız vardı. Bu senenin bölmesi. Şimdi en son geldiğimde anayı görmüştüm. Şimdi yumurta atımı ya-, gerçekleştirmiş mi anamız? Onu kontrol edeceğim. Bu şekilde bir çalışmam olacak. Sizlere iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet, kovanımızı açacağız. iki bin yirmi ikinin bölmesi. Şöyle göstereyim. Portakal kabuklarımız doğal varroa için devam ediyor. Elimizden geldiğince Allah'ın izniyle doğal bal üretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Flumentin, Rulamit, Amitraz, bu tarz varroa ürünlerini kullanmamaya gayret ediyorum. Her ne kadar masum gibi gözükse de organik asitleri de hiç kullanmadım. Ama kullanır mıyım, kullanmaz mıyım şu aşamada bir şey diyemeyeceğim. Evet, bu ar-, arımızı kontrol edeceğim. Ee, bunda bir tane kasnak var. Daha önceden vardı. Kovan bölmeden önce de vardı. O kasnağı almayı düşünüyorum. Çünkü neden? O kasnakta bal yaptırıp yemeyi düşünüyorum. E şimdi bu ana arımız yumurtlamaya başladığında bunun tarlacısı az olduğu için buna teşvik şurubu vereceğim. Onun için bu kasnağı buradan almayı düşünüyorum. Ve bu, e, eğer üzerinde yavru falan yoksa, anamız da yumurta atmışsa buna ufak ufak teşvik için, e, besleme yapacağız. Çünkü kışa hazırlayacağız. beş çıtalık bir arı, yani beş çıtaya tam basmasa da Yani beş çıtalık bir arı. İçerisinde beş çıta var. beşinci çıtayı da ufaktan hazırlıyorlar. Kabartmışlar. Bakın kabartma işlemini yapıyorlar. Şimdi anamızın kapalı yavrusu var mı? Yumurta atmış mı? Onu bir kontrol edeceğiz. Çok sıcak arkadaşlar. Sabah saat altı buçuk yedi civarı. yedi civarı şu an ama o maşallah. Arımız güzel nektar çekmiş arkadaşlar. Hiç beslemeye bile gerek yok ama çok güzel nektar çekmişler. Polen de geliyor. Nektarı doldurmuşlar. Çıta bayağı ağırlaşmış. Bakalım ana arımız ne yapmış. Nektar güzel. Yani bu nektar böyle devam ederse burada ben Eylül Ekim'e kadar, Eylül'e kadar herhangi bir besleme yapmam diye düşünüyorum. He. Bacillus bakterimizi de sıkalım. Ya Allah. Evet. Petek üzerinde nektar var. Çok arı mevcudu olmasa da yine de var. Polen, nektar. Burada da yavru gözükmüyor. Ana arımız yok burada. Bakacağız ana arımız yumurta atmaya başlamış mı, atmış mı? Bu çıtada çok yoğunluk olmadığı için ya yumurta atmamış gibi gözüküyor. Şimdi ikinci çıtaya bakacağız. Tek umudumuz bura. İnşallah. Evet. Ana arımız burada. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu oradan bilmiyorum kameraya. Şurada arkadaşlar ana arımız burada geziyor. İşte burada. Ana arımızı gördük. Muhtemelen yumurta atıyor gibime geliyor. Şimdi detaylı bir yumurtasına bakacağız. Var mı diye.
Tarafta yok. Belki diğer tarafı yumurtlamıştır. Anamız var, yumurtamız yok. <laughs> Bundan sonra yumurtlayacaktır. Balımız var çünkü. Polen de gelirse. Çünkü polen geliyor. Evet, tek tük yumurta var arkadaşlar. Birkaç tane gördüm. Yeni yeni başlamış muhtemelen. Şöyle geziyor zaten anamız. Bakın. Geziyor kendisi. Şöyle bir takip edelim, yumurta bırakıyor mu? Beslemişler. Kabul etmişler. Yumurtladığını görebileceğiz mi? Bakın burada geziyor. Hızlı hızlı. Biraz takip edeceğim. Ama çitleşmiş, irileşmiş, beslemişler.
Evet arkadaşlar, anamız yumurta bırakmış tek tük ama çok yok. Şimdi biz kemere bakacağız. Ee, kemer diyorum. Kasnağa. Kasnakta yavru yoksa, bal da varsa ya da bundan alıp başka güçlü bir kovana verip balını doldurtturabilirim. Evet. Yavru yok. Biraz arkasında balı var. Bu kasnağı alacağım arkadaşlar. Başka bir kovana vereceğim. Çünkü burada bu kasnak bilmiyorum. Bal getirmiyorlar buna. Ya da kalsın ya, hiç ellemeyelim. Arının düzenini bozmayalım. Kalsın. Buna besleme de yapmayacağım. Balı var yeterince. Bal bal dolu. Anası da yumurtlar artık bundan sonra. Polen geliyor çünkü. Mısır'dan polen geliyor arkadaşlar. Mısır'dan gelen polenle ana arımız yumurtlayacaktır. Eminim. Herhangi bir besleme yapmayacağım. Daha yumurta atmamış. Zaten balı da var. Açlık diye bir durumu da yok. Anamızı da gördük. Bekleyeceğiz. Zaten anamız yeni. Çok eski değil. Bu gelen polenlerle sanırım yumurtlayacaktır. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Ben diğer arılarımı da kontrol etmem gerek. Videoyu burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın herkese. Güzel hafta sonları diliyorum.